Merhabalar, hissemiz Lilak. Lilak ile ilgili daha önce bir video çekmiştim. Hatta o dönemde de hisseyi almıştım. Kendisini uzun süredir tutuyorum yani. Ama maalesef ki temettü zamanına geldik. Ben genellikle temettü zamanı hisselerden çıkarım. O zamana kadar yükseleceğini düşünüyorum çünkü. Ama bu hissede öyle olmadı. Yükseliş vaktinde gelmedi. Genel olarak bir düşen yapı söz konusu. Ama tabii illa temettü veriyor diye satacağız diye bir şey yok. Öncelikle gereken incelemelerimizi yapmamız gerekiyor. Şu an ne oldu ne bitti hissede hiçbir fikrim yok. Sadece şu an grafiği açtım ve incelemeye karar verdim. İnceleyeceğiz. Yani bu hissenin arz olduğu zaman dilimine baktığımız zaman şöyle buralardan düşmüş bir hisse. Neredeyse yarı fiyatına kadar gelmiş. Tamam, bakalım. Evet, 20.56 dip yapmış. Buna bağlı olarak 0.38 seviyesi 29.74'te, 0.5 32.58, 0.618 seviyesi 35.40, 0.78 seviyesi 39.44 şeklinde. Bizim için ne önemlidir? Her zaman derim şu 38 seviyesi. 0.38 seviyesi üzerinde kapanışlar gelirse ardından 0.5-0.618 bölgesini yoklayacaktır hisse. Bunu her zaman belirtiyorum. Yine aynı şekilde. Şimdi market yapısını inceleyelim. Market yapısına baktığımız zaman şurada düşen bir marketimiz söz konusuydu. Ancak şurada yükselen markete geçtiğini görüyoruz. Bakın şurada marketi kırmış. Yön yukarı duruyor. Bu bizim için pozitif. Yalnız şurada şu mum dikkat çekici. Yani hiçbir şekilde hacim olmayan hissede şuradaki olay nedir? Bu merak ettim doğrusu bunu. Bakalım buna. Bir dojimiz var şu aralıkta. Nedir? 23.72 22.26 aralığında bir dojisi var. Orada bir kararsız kalmış. Yalnız mumu Lilak için gayet hacimli bir mum. Tarih nedir ona bakalım. Ne olmuş burada? Bunu bir öğrenmemiz lazım. Şimdi takasına bakalım hissenin şu son dönemde. Şu günün aracı kurum dağılımını da görelim. Ayın 24'ünde ne olmuş onu anlamaya çalışalım. Şurada 161 milyon diyor toplama. Yapı Kredi 294.300, iş 294. Şu rakam şurada bir değişik. Şunu bir anlayalım. Evet, bir hata yok. 161 milyon 300 alım. Altında satış görünüyor. Biz bunun takasına bakalım. 24'ü için. Bakalım 24'ünde takasında ne olmuş? 24 deyince biz buna 25 26 yapalım. Evet, yatırım fonları var burada. Hisse yatırım fonlarına geçmiş büyük bir oranda. Bu ciddi bir oran. Burada bir şeyler olmuş.
Bakıyoruz. Evet, alıcı durumunda. İş Bankası'ndan çıktı görünüyor. Yatırım fonları aldı görünüyor. Başka bir şeyler daha. Bakalım ne olmuş ne bitmiş. Kaplarının. Konumuzla alakası yok. Pay alım satım bilimi. Azimut portföy. Bakalım hemen. Pay alım satım işlemlerine ilişkin özel durum açıklaması. 24 Haziran 2025 Lila Kağıt Sanayi Ticaret Anonim Şirketi payları ile ilgili olarak ortalama 22.93 TL fiyat seviyesinden 158 milyon adet alış işlemi kurucusu olduğumuz fonlar tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Lila Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermayesinde kurucusu olduğumuz fonların toplam pay oranı 24 Haziran tarihi itibariyle %27.54 olmuştur. İşlemin detaylarına ilişkin bölüm aşağıdadır. Oo, bu çok iyi, çok pozitif bir durum. Tam temettü öncesi böyle bir alımın gerçekleşmiş olması ki bu Azimut portföyü şirkette söz sahibi bile yapıyordur. Güzel bir oran. Şimdi bu durumda lila satmak yani olmaz gibime geldi. Ciddi bir oran bu. Şöyle baktığımız zaman %60 oranını gösteriyor. Fiili dolaşım oranını genel olarak da şirkette %27'lik bir oran diyordu az önce. Bu çok pozitif bir haber bence. Şimdi temettü de 1 Temmuz'da en son elinizde hissenin olması gerekiyor ki temettüden faydalanabilmek için 1,5 lirada temettüsü var. Yani bu durumda grafik olarak da hissenin fiyatı 1,5 lira aşağı düşecek. Bunu da unutmamak lazım. Evet, lirayı pek satmak akıllıca olmayacak. O yüzden bu sefer temettüye ben de katılacağım. Öyle görünüyor. Kolay kolay katılmıyordum ama bu sefer farklı. Hissenin şu yapısı zaten benim oldum olası ilgimi çekti. Düşüşle başladı her şeye ve buralara kadar geldi ve buradaki bu tek alım ciddi rakam ve bunu yapan bir yatırım fonu. Yatırım fonlarının böyle bir alım yaptığı yerde çıkmak olmaz diye düşünüyorum. Sonuçta trade amaçlı almıyorlar. Evet. Son olarak Finnet'te de bakalım durumuna. Orada ne diyor? Teknik yorum: kısa vadeli göstergeler genelde al konumunda bulunuyor. Orta vadeli göstergeler son dönemde belirgin al sinyalleri vermeye başladı. Osilatörlerin genelde aşırı alım bölgesinde olması hissenin fazla yükseldiği şeklinde değerlendirilebilir. Hisse kısa orta vadeli hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyor. Kısa alım CCI'ye baktığımız zaman kısa alım için uygun olduğunu söylüyor. Momentuma baktığımız zaman aşırı alım bölgesinde olduğunu söylüyor. RSI pozitif, al sinyali veriyor. Stokastik aşırı alım bölgesinde olduğunu söylüyor. MACD al sinyali veriyor. Hareketli ortalamalar al sinyali veriyor şeklinde görünüyor. Teknik olarak da baktığımız zaman 200 günlük hareketli ortalama 24.84. Orayı da kırdığı takdirde gayet pozitif bir ilerleme kaydedecektir bu saatten sonra. 24.84 üstündeki kapanışlar etkili olacaktır. Ortalamaların da üstünde kalarak çok daha yükseklere gidebilir. Şimdi baktığımız zaman altın oran hedefi de şurada 59.40 civarında. Buraya gitmekte zorlanmaz diye tahmin ediyorum. Tabii süreç nasıl olur, nasıl ilerler onu da göreceğiz. Evet, 26.66'nın üzerindeki kapanışlarda düşen de kırılmış olacak şuradaki. Şöyle de baktığımız zaman uzun vadedeki düşen trend çizgisi de bu şekilde. Evet, başka da bir şey yok sanıyorum söyleyebileceğim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklerseniz seviniriz. Bol kazançlar diliyorum.